Beşiktaş'ım seni.
BKM'nin katkılarıyla Beşiktaş'ın organize ettiği muhteşem gece kanalda ekranlarında hız tüm hızıyla sürüyor. Şimdi en başında programımızın başından beri aslında Twitter'da da TT olarak devam ediyoruz ve şu ana kadar 300 bin de tweet atıldı. Teşekkür ediyoruz.
Bravo. Bravo Beşiktaş.
Oldukça güzel. Konuşuluyoruz. Güzel bir gece oldu çünkü. Herkesin emeğine sağlık şimdiden.
O zaman herkesin merak ettiği rakamları söylüyorum ben.
Hadi bakalım.
En heyecanlı yer burası bence. 150 bin SMS, 360 bin tişört karşılığı olan 72 milyon TL'deyiz şu anda.
Tarihi bir gece yaşıyoruz şu anda hep birlikte.
Şahane. Evet.
Ee, telefonlar da devam ediyor.
Evet.
SMS'leri de lütfen devam edin. 1903'e ben tekrar hediyeleri şimdi hemen söylemeyeyim. Yılmaz Bey biraz <laughs> sohbet etmek istiyor.
Ben söyleyeyim diye say. Ben sayıyorum. Arabalarımız var. İşte evler var.
Forma var.
<laughs> Sergen Yalçın'da yemek var. Benle ayran var. <laughs> Buyurun.
Bana da 500 tişört. Bu arada 500 tişört bana Kerim Bey e, benim adıma e, bağış yaptığınız için çok teşekkür ediyorum. Orada telefonla e, meşguldüm. O yüzden e, e, alo der misin?
Ben, ben alayım ben.
<laughs> Ben bunları söyleyeyim mi şimdi?
Alo. Söyle.
Burak Kaçar, Bandırma Beşiktaş Derneği 50 adet tişört. Burak Kaçar, pardon bu Burak Kaçar. Pardon Burak Kaçar. Bir de Büşra Kaçar adına 1903 1903 iki tane e, lira.
Hülya'cığım birkaç tane söyle bir telefon alayım ben hemen.
Kim mi çekiyorsun? Tam sonra konuşurum ben.
Alıyorum. Mahmut Özcan Bey var telefonda. İyi geceler Mahmut Bey buyurun.
Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar buyurun.
Ee, İstanbul Ticaret Odası Beşiktaşlı Meclis Üyeleri adına arıyorum. Yayına bağlandım.
Buyurun.
Ee, İTO, Be-
Kulağa çok hoş geliyor buyurun.
İTO, İTO Beşiktaşlı Meclis Üyeleri, kıymetli Başkanımız Ahmet Nur Çebi ve yönetim kurulu üyelerine özellikle İTO Meclis Üyesi Beşiktaş As Başkanı Emre Kocadağ bu zorlu dönemdeki gayretlerinden dolayı teşekkür ediyoruz. İstanbul Ticaret Odası Beşiktaşlı Meclis Üyeleri adına 100 bin TL bağışta bulunuyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
Sağ olun çok teşekkürler.
Bırakmam seni, Bırakmam seni Beşiktaş'ım diyor. Tüm Beşiktaşlı iş adamlarını yardıma davet ediyoruz. Saygı, sevgi ve selamlar diliyoruz. Hayırlı akşamlar diliyoruz.
Sağ olun, var olun. Çok teşekkürler. Sağ olun.
Bu arada biz şu masada oyuncu değişikliğine gittik.
Evet. Ömer, Atakan, Fatma ve Evliya buradalar.
BKM burada.
Çok güzel hareketlerin güzide elemanları. Sizden diğer gruptan daha çok e, şey bekliyorum.
Var mı bir şeyler burada?
Katılım bekliyorum.
Var.
Şu an bir
Yok.
Mert Özgün Bey
tane söyleyeyim.
Tamam.
telefon, telefon hattında. Mert Bey buyurun. Alo.
Alo.
Buyurun Mert Bey sizi dinliyoruz.
Ankara'dan merhabalar.
Merhaba.
Ee, bu güzel geceyi organize eden e, yönetim kurulumuza, Sayın Başkanımıza saygılarımla başlamak istiyorum. Bizlere bu zor günlerde duruşumuzu gösterme imkanı tanıdıkları için. Beşiktaş birçok taraftarımızın söylediği gibi bir spor kulübünün ötesinde bir duruştur. Bu duruşa sahip çıkabilmek için renklerle rekabet edip siyah ve beyazı zirveye taşıyan, doğru ile yanlışı ayırandır Beşiktaş. Bu gece burada yapılanlar benim inancıma göre Beşiktaş'a sadece destek değil duruşa sorumluluktur, duruşa görevdir. Beşiktaş ilelebet kendisini izleyen çocuklara, gençlere, yetişkinlere örnek olabilmek adına mabedine koyulacak her tuğla ile güçlenecek bir şekilde ayakta olacaktır. Öncelikle Türkiye'nin dört bir yanında bulunan 61 tane çocuk esirgeme kurumuna dağıtılmak üzere 250 adet e, tişörtümüzden e, bağışlamak istiyorum. Aynı zamanda e, ayrıca şirketlerim adına e, 12.500 tane daha forma, e, şey, tişört e, bağışlamak istiyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Organize olan herkese tebrik ediyorum.
Sağ olun.
E, yolumuz açık olsun.
Eyvallah. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz. Var olun. Sağ olun Mert Bey. Evet.
Hazır es vermişken SMS atarsanız <laughs> diye
Heh. Heh. SMS atarsın.
1903'e bırakmam seni dediğiniz zaman fut basketbolcularımızla YouTube kanalında challenge yapabileceksiniz. Kadın erkek basketbol A takımımızla yemek yeme şansınız olacak. Sergen hocam bir heyecanlandı, bir şeyler oluyor.
Evet.
1 milyon lira bir bağış geldi.
Ne diyorsun?
Ne?
Evet.
İsim?
Ama şeyi söyleyebiliriz herhalde. Yani Kaliforniya'dan olduğunuzu söyleyebiliriz.
Şey, Kaliforniya.
Kalif ne firmasıydı?
Kaliforniya söyleyebilir
Space, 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 SpaceX firması. Kaliforniya'dan 1 milyon lira.
1 milyon lira. Bravo. Alkış.
E, şey e, Muhammed Bey ben IBAN numaramı veriyorum şimdi size.
Bitcoin, Bitcoin işte.
1 milyon 903
Külçe altın.
1 milyon 900.
1 milyon 1903 TL.
Ha.
Kaliforniya'dan.
Çok teşekkür ederim.
10, 10 Türk uzay mühendisi.
Ne diyorsun?
Oo.
Bir dakika Yılmaz Erdoğan sizle görüşmek istiyor.
Bir dakika ver, ver.
Verebilir miyim?
Hemen hemen. Hemen hemen.
E, buradan belki BKM'ye de bir şey çıkabilir bir dakika.
Alo. Merhaba, merhaba buyurun. Bir Tam is- şeyi de söyleyeyim de yanlışlık olmasın. Sergen heyecanlandı. Belki <laughs> yanlış söylemiş olabiliriz. SpaceX'teki Türk uzay mühendisleri bir kere zaten orada olduğunuz için bir alkış.
10 uzay, 10 uzay.
Evet. Büyük bir rakam.
Kaliforniya'dan 10 tane uzay mühendisi.
Şeyden dü- dünyadan arıyorsunuz değil mi? <laughs> Eyvallah. Çok vallahi heyecanlandırdınız bizi. 10 arkadaş, 10 uzay bilim adamı, bizimkiler 1 milyon 1903 lira bağışlıyorsunuz. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Sağ olun, var olun. Başarılarınızı gururla, gurur duyarak izliyoruz. Var olun. Eyvallah.
Bravo.
Bütün arkadaşlara çok selam.
Ne istiyorsun Atakan?
Sağ olun, var olun. Space, oy, vay
Numarayı alsan arayabilirlerse ararlar.
Yıl Yılmaz iyi misin?
canına.
Numarayı al
Yavaş yavaş yavaş.
Yılmaz iyi misin?
arayabilirlerse ararlar. Numarayı
Tam kartala yakışır bir şekilde uçuşa geçtik yani.
Kartal'a yakışır hep beraber.
Buyurun. Hemen ben alayım bir Hasan Sarıgül hattımızda. Buyurun Hasan Bey.
İyi akşamlar herkese. Ee, Ben e, öncelikle başkanımız Ahmet Nur Çebi, değerli yönetim kurulu üyeleri, tüm A takımı ve akademi profesyonelleri ve oradaki sanatçılarımıza teşekkür ediyorum. Ee, Biz e, altyapıdan sorumlu yönetim kurulu üyemiz Fırat Fidan himayesinde e, bir icra kurulu e, yürütüyoruz akademide.
Sağ olun.
E, benim gibi 24 tane kartal yürekli gönüllü arkadaşla birlikte yapıyoruz bunu. E, hem kişisel olarak hem teknik olarak hem de tesisleşme olarak oradaki evlatlarımızı en iyi şekilde eğitmeye, yetiştirmeye çalışıyoruz. E, bu bağlamda elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyoruz. E, ve e, 25 kişi olarak 100 bin lira bağışlamak istiyoruz bu güzel kampanyaya. E, tüm Beşiktaşlıları da bekliyoruz.
Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Teşekkür ediyoruz 25 arkadaşınızla birlikte.
Beşiktaş'ın her zaman her zaman hepimizin söylediği Beşiktaş'ın geleceği işte bu bahsettiğiniz yapının ellerinde. Ama burada da Serpil Hamdi Tüzün ustamızı, hocamızı anmadan da geçemem. Ellerinden öpüyoruz. Onun yaptıkları yapacaklarımıza yol açacaktır.
Ee, Sergen'e gollerini atmadan önce hayal ettiğin golleri deftere yaz diyen bir usta o.
Var mı?
Muhteşem bir şey bence. Sergen'in röportajını duyunca çok acayip etkilenmiştim. Ellerinden öpüyoruz hocamızın. Sağ olsun, var olsunlar. Evet. Buyurun Zafer Bey.
Efendim Hasan Özdoğan Kadıköy 100. Yıl Beşiktaşlılar Derneği adına 50
Atakan
Ya Zafer,
tişört.
sen hiçbir şey yazmadan konuşuyorsun sen.
Zafer oğlum mesaj atmış. Oğlum diyor ki bir bin lira daha söyle de ben sana sonra veririm diyor.
<laughs> Bir topla istersen.
E, 10 bin lira vermiş Hasan Bey. Çakır Ali Esen Bey'in ismini yanlış söylemişim. 5 bin lira vermiş. Şimdi ismini doğru söyleyeyim diye bir 5 bin daha vermiş.
İyi ki, iyi ki yalnız.
Acaba hep sürtsem mi? Taksimetre katlansa diye düşünüyorum.
Sen bir daha yanlış söylemeyi denesene.
Evet Çakır Ali Esen'den bir 5 bin lira daha aldık. Haber Kartalı 1903 lira. Şafak Malatya Bey bir bağışta bulunmuş. Oğlu Ata Kemal'in adını söylememişim diye yavru evde tepiniyormuş çocuk.
Artık
Aman aman sen.
Aman Ata Kemal yapma yavrum üzme bizi seni de seviyoruz.
açmasam. Açmasam olur mu?
Birinci Amatör Futbol Kulüpleri 1864 Spor Kulübü adına 1864 lira. Silivri Kartalları Nuri Çolakoğlu 20 bin lira. Gökmen Özcan 1903 lira. Fatih Doğan Sabah Gazetesi spor yazarı 1903 lira. Beşiktaş Harvey Burger bugünkü cirosu 5903 lirayı Beşiktaş kulübümüze veriyor. Ee, Orhan Çebi Genel Müdür adına Tekirdağ Martaş Kaptan Demirçelik Limanı 100 bin lira. Tekirdağ Çebi Trump 100 bin lira. Lojistik çalışanları ve taşeronlara 61.903 lira. Yani toplam 261.903 lira.
Bravo.
Sağ olsunlar. Betül Kaşuk hanımefendi Barış Murat Yağcı ve Umut Güner adına 10 bin lira.
Bu gelir mi gider mi bu?
Ve Murat Altı Kardeşler kardeşim de 100 forma almış. 20 bin lira da benim Beşiktaş'a katkım olsun diyor. Teşekkür ediyoruz kendilerine.
Cansın kardeşim sağ olsun. Hemen hemen.
Efendim.
Ee, Süheyla Çebi 25 bin lira. Yunanistan Batı Trakyalı Beşiktaşlar 100 adet forma. Teşekkür ediyoruz.
Sağ olsun abi.
Yüksel Çağlar Polonya'dan 41.903 lira bağışladı. Aynı zamanda Polonya'da Beşiktaşlar Derneği kurmak istiyormuş. Başkanım şimdiden söyleyeyim. Ben de kulübe mail yoluyla ulaşabilirsiniz dedim. Bilmiyorum.
Süheyla Çebi Trabzonsporlu. O da 25 bin lira mı göndermiş?
25 bin, 25 bin liraydı.
Vallahi 225 bin lira Trabzonspor'dan geldi. Bir Nevzat Aydın var. Ona bir teşekkür etmek istiyorum buradan arkadaşımıza. Hanımefendi de akrabamdır ama Trabzonsporludur. Ona da teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Var.
Bunlar artık bizim eee, beraber eee, rakip sadece sahada olduğumuzu ama özelimizde eee, birbirimize saygı ve sevgiyle yaklaştığımızı gösteren bir tablo.
Evet.
Teşekkür ediyorum kendisine.
Bu çok önemli. Çok örnek bir dayanışma bu.
Sağ olun. Evet, evet.
Hep her yerde devam etsin inşallah bu.
Sivas Spor taraftarları 10 bin lira bağışladılar. Sivas Spor taraftarları.
Yok bağlanamayız artık.
Ali e, Ali Cansun WhatsApp grubuyla beraber 10.903 lira bağışladı.
Alo. Ha buyurun. Buyurun. İyi, akşamlar.
Ali Cansun'a da buradan teşekkür ediyoruz.
Ee, Malatyalı iş adamı Selahattin Gönültaş 44.444 lira bağışlıyor.
İsminiz neydi? Sağ olun Emre Bey. Şimdi söyleyin.
Ona da teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler sağ olun.
Ee, başka
Emre
Bir BKM'de dönelim Sergen Hocam. Burada bir Harala Gürel ekip çalışıyor çünkü.
onu söyleyelim.
Bir dönelim mi o tarafa da?
Emre Tekin Bey y-
tabii tabii.
Atakan sen bayağı bir uzun liste tuttun orada.
25.000 TL sağ olun var olun.
Evet, iki sayfa liste tuttum.
Evet sen evden arayıp gelmişsin gibi sanki herkese.
Tamam.
Aynen.
Evliya söyle bakalım ne var sende?
Hocam beni sadece bir kişi aradı. <laughs> Ee, 50 bin lira Mustafa Uluöz.
Geri ver, geri ver.
İyi, nereden baksan iyi para.
Kim söyle bakayım şey yapmaları.
50.
Tamam. Gerisi hep Ezgi'nin listesi. Ercan Albayrak 50 bin TL.
Bir dakika 50 bin lira.
Alo. Ee, Mustafa Uluöz.
Mustafa Ulu çok teşekkür ederiz.
Evet. Ee, Almanya'dan Hayber.
Ayrıca Evliya'yı aradığınız için de ayrıca teşekkür ederim.
Çok sağ olun. O bir kişiye Mustafa Ulu- Uluöz'e. Hayburn Beşiktaşlar Derneği e, Emrullah Uzuner 10.000 TL. E, Raşit Güçlü 10.000 TL. Bir düzeltme var. Türk Spor e, Offenbach olacakmış. E, o bir düzeltme. Af, evet.
Olsun bak.
Affan Akbudak e, 50.000 TL. Ali Osman Alınca e, 100 tişört. E, Siirt Beşiktaşlılar Derneği 1903 TL. E, ve en son Gürhan Altundaşar'ın yeğeni kumbarasını e, kırmış
Abi sen
Başkanı çağıralım öyle yapalım.
500 TL bağışlıyor bize.
Ama ben şu teşekkürleri nerede edelim? Şu hatırlatmaları yapacağız çünkü.
Şimdi
Ben de bu kadar.
artık toparlayalım. Artık toparlıyoruz. Hızlandıralım bağışlarımızı ve toparlayalım artık.
Ayhan Güner Çarşı grubu adına 20.000 TL bağışlamış. Onu özellikle söylememi istedi.
Çarşı grubuna sevgilerimizi gönderiyoruz buradan. Sağ olsunlar, var olsunlar.
500 adet de. Evet.
Okey.
Bitti galiba.
Ee, çocuklar evet toparlayalım artık. Ruhsatımız mı?
Abi.
Kapatıyoruz.
Arabanızı mı sattınız yoksa?
Evet.
Dur bakayım. Sizde var mı Zafer?
Ben hatırlatmaları yapayım o zaman hazır
Ali Bey iyi
Evet. Sen
böyle
akşamlar dilerim. Buyurun
teşekkürleri ver.
oluyorken.
efendim.
Ee, bırakmamseni.org adresinden sizler yine katılımlarınıza devam edebileceksiniz. Ödül senin bölümünü seçip 20 bin liralık destek veren herkes çekilişe katılma hakkını elde ediyor.
Abi şey mi? Şu anda bir
SMS'lerinize de çekilişe katılmak için de son gün 9 Eylül, bunu da tekrar hatırlatalım. 09.09.2020'ye kadar devam edebileceksiniz atmaya da. Ee, bu hatırlatmamızı da yapalım. Teşekkürlerimizi ed- edelim bu esnada toparlıyorsak yavaştan.
Evet. Evet, evet edelim, edelim.
Öncelikle size e, böyle anlamlı bir gün, günü bize yaşatabildiniz, yaşattınız. Çok e, uzun süren bir e, süreç lazımdı ama hem pandemi e, hem bu şartları hazırlamak bu süreçte çok zordu. Yılmaz Erdoğan'a ben buradaki o azız şu anda ama kocaman bir alkış istiyorum.
Sağ olun.
Esas Hülya Avşar, Zafer Algöz, zaten Sergen hocamız, arkadaşlar, bütün sanatçı arkadaşlar burada bulunamayan, eee, ulaşamadığımız hepsine onları temsilen buradayız.
Katılımcılarımız
Biz çok teşekkür ediyoruz. Teşekkür değer bir şey yok. Bizim vazifemizdi bu. Sağ olun. Damla Uğur Türk'ü de alkışlayalım lütfen. Çok şahane bir performans sergiledi.
ya.
Evet.
Estağfurullah sizinle olmak bir onurdu benim için.
Kaç tane? Hemen sonlar bir son yüklüler varmış.
Artık bitiremiyoruz.
Hemen yapalım. Hemen yüklüleri söyle Fatma.
Hocam e, öncelikle başkanımıza, Zafer Bey'e, Hülya Hanım'a, size ve Sergen Bey'e çok e, şey selamı varmış. Kadir Özber Almanya'daki iş adamları olarak 2 trilyon 700 bin TL bağışlamışlar.
2 milyon, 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 milyon.
2 evet milyon. Trilyon dediği için trilyon yazdım.
Şimdi bir program biterken sekteyi kalpten gitmeyelim.
Hocam ama özellikle 5-6 kere söyledi trilyon diye. Dedi ki bir saattir 2 trilyon bağışlamış olabilir.
Ya bu 2 trilyon olmaz.
Bilmiyorum ben.
Ya şunu bir dolar olarak söylesene bir zaman ya.
Do- Böyle söyledi hocam.
2 trilyon mu?
Ee, bir saattir bekliyormuş, bağlanamamış şeye hatta.
Milyon oluyor. Milyon.
Ay ciddi mi söylüyorsun?
Evet.
Kadir, Kadir Özber mi?
Kadir Özber.
Evet, Almanya'daki iş, gurbetçi iş
3 milyon.
Hocam
adamları olarak.
2 milyondur ya.
2 milyondur hocam. Hocam
Ee, Öyle öyle dedi, bilmiyorum.
Yani çok teşekkür ederiz sağ olsun.
bende de bende de birkaç bir şey var onları söyleyeyim.
Ee, devamını söyleyeyim mi?
Hemen hızlı hızlı söyleyin çocuklar.
Şunları söyleyeyim.
Var mı başka sende?
Karamürsel İş
Söyle.
Ee, Özgür Aydın 50 tane tişört bağışlıyor.
80.
Bandırmadan oğlu Kartal adına. Hiç bırakmadık işte bırakmayacağız diyor.
Alo.
Ramazan Artun 1903 TL bağışlıyor. Balotelli için bağışlamış.
Merhabalar. Tamam.
Özellikle başkanımıza söylememi istedim. Ee,
Balotelli işi halloldu. 1900 TL geldi. Sağ olsun.
Befu, Befu Taraftarlar Grubu 50.000 TL bağışlamış. Ee, İlhan Esen de 10.000 TL.
Ay canlarım benim sağ olsunlar. Evet Atakan.
Hocam Karamürsel İşsizler Derneği 15 bin lira bağışlamış Güçlü Bey. İşsizler Derneği'nin başkanı.
Ya sonra başkanımız üzülüyor.
Baya baya kendini sıkıntıya sokmuş yani.
O bir şartları zorlamasın işsizleri.
Ee, Asya Kartalları 5709 TL. Asya Kartalları taraftar grubu. Mustafa Hıldır 10.000 TL. Uğur Er Yılmaz 10.000 TL. Turgut Buğdaycı 3091 TL. Fa Medikal 10.000 TL. Kaan Utku Usta 50 tişört. Yeğeni olacakmış adını da Sergen koyacakmış.
Aa, 180 oldu.
Onu söylemeni istedi.
Solak olur inşallah.
Fırat Altı Kardeşler 20 bin lira.
Tamam.
E, Tat Grup adına. Fethi Kaya Tuzu torunları adına e, Hazar Tekstil Yönetim Kurulu Başkanı 11.903 TL bağışlamış. Halim Aydın Beşiktaş yönetim es- eski e, yönetim kurulundan o da 11.903 TL.
Tamam. Değil mi? Tamam. Haydi çabuk çabuk bitirmemiz gerekiyormuş.
E, Burak Dağlı e, 25 adet kız basketbol takımı adına tişört.
Ömer sen de söyle.
Emre Çetin 25 bin lira. E,
Şunu da hemen söyleyelim yani bu yayın bitecek ama bağış yapmaya devam edeceğiz. Bu kampanya zaten kademeli olarak devam edecek.
9 Eylül'e kadar.
Bu gecenin yayının bitişiyle bitmiyor.
Yapılacaklar da bitmiyor. Devam edeceğiz Beşiktaş'ımız için çalışmaya.
Hocam Abdullah Abdullah Kartal Bey Hatay Dört Yoldan soyadını değiştirmiş. Kartal yapmış. Önceki soyadını ne bilmiyoruz. Arabasını bağışlıyor. İşler de kötü dedi. Arabamı bağışlıyorum dedi.
<laughs> Ya
Aa,
30 bin liralık bir
şartları inşallah kimse şartlarını zorlamıyordur.
teşekkür ediyoruz.
İşsizler Derneği'nin bağışı beni gerçekten çok etkiledi bu arada. Söyle bakayım Ömerciğim.
Ee, Hami Akgün, e, Kara Kartallar Derneği Başkanı adına Necati Akgül'den 12.550 TL, e, Emre Çekin 25.000 TL, Goodfellas ve Üniversite Oluşumu UNIFE için, e, UNIFE adına. E, bir de Sefa Yaşar 50 adet tişört yani 1903 TL bağış ve e, Balotelli için sabırsızlanıyoruz demişler hocam.
Hı hı.
Hülya Hanım hemen sizden alalım.
Uzun söyleyeyim hemen.
Söyle.
Yok yok çok kısa vaktimiz var o yüzden ne kadar toparlarsak
Evet yani biraz böyle
Nasıl yapacağım?
artık
hızlı hızlı.
Bir tane bir tane bir bir artı bir daire var.
Bir artı bir daire mi? Merhaba.
fırsat vermediler.
Alo? Ha, Güntekin Onay buyurun. <laughs> Buyurun merhaba.
Yılmaz Bey, Güntekin Bey'le konuşurken biz sizden hemen alabiliriz.
Selamlar. Çok teşekkür ederim sağ ol.
Çok iyi olur. İzzet Ar İzzet Ardalı, Ahmet Özdemir, Erdi Aydın ve de kedileri Arthur ve Bruce adına 11.903 YTL.
Buyurun buyurun.
Ayhan teşekkür ederiz. Ayhan Eryurtlu, e, İdea Jeneratör, Beşiktaş Bayan Basketbol takımının da aynı zamanda sponsoru oluyorlarmış. 21.93 TL. Mert Aslan teşekkür ediyoruz. Mert Aslan Phytobio şirketi 200 tişört teşekkür ediyoruz. Beşiktaş Belçika Taraftarlar eee, Derneği adına Kadir Biçici 21.903 YTL. Eee, bir şey söylememi istemişlerdi ama ben unuttum galiba bunu.
Güntekin Onay 10.000 TL bağışlıyor ve Emre kardeşimiz için tekrar başsağlığı dileklerini iletiyor.
Kim?
Güntekin Onay 10.000 TL.
Evet.
Mahmut Erdem, Mutalip Erdem 100 bin e, YTL Diyarbakır Cilin Köyü Derneği adına ve bu arada İstanbul Hayat Park 4 projesinde de oradan da bir artı bir daire.
Teşekkür ediyoruz.
Daha okuyayım mı?
Ağzınıza sağlık. Artık burada bir
Bunlar kalsın.
Balotelli'ye daire de hazır.
duralım evet. Bir Zafer Bey'den de alıp bitirelim.
Haydi.
Çok
Haydi.
Bir 500 tişört daha geldi bu
hızlı, çok hızlı.
Hay
arada.
Aman ne güzel.
maşallah. Hay maşallah.
Ama bunları söylemem. <laughs> Bunları söylemem lazım. İsimlerini söylemem lazım.
Ya ne güzel bağışları söylemeye yetişemiyoruz ya.
E tabi, tabi.
Valla e bir dakika bunları söyleyeyim ayıp olur.
Ne oldu biz devam edersek elektriği mi kesecekler?
Kendiminkini söyledim sadece.
Ne?
Kerim Karakoç, Ayla Özçin 500 adet tişört. E, 500 adet benim adıma, 250 adet annelerin adına Ayşe Demir Kutlu.
Bitirmemiz mi gerekecek? Ya telaş etmeyelim yani.
Bin, yani toplam 1750 adet tişört. Unuttuğum varsa özür diliyorum. İşte bu kadar.
Evet, adını söylemeyi unuttuğumuz herhangi bir kardeşimiz varsa kusura bakmasın lütfen.
Zafer Bey'in adınızı da alalım.
Söyle Zafer'im.
Hülya Hanım.
Yanlış söylemişiz. Tekrar düzeltiyoruz.
Anlıyorum.
E, 1903 lira çok özür dilerim.
Estağfurullah canım benim.
Teşekkür ediyoruz. Buyurun Zafer.
Teşekkür ederim.
Söyle Zafer.
Efendim Ali Berke Tükenmez, Hüsnü Can Tükenmez ve Eren Tükenmez adına toplam 14 bin lira. Mustafa Kaya Osmaniye Bahçe'den 1000 adet forma yani toplam 200 bin lira Beşiktaş'ımıza feda olsun dedi.
Bravo.
Sağ olsun var olsun Mustafa kardeşimiz.
Bravo. Peki o zaman o zaman yavaş söyle.
Yücel Gökalp İstanbul e, Sancaktepe Dönerci Ahmet Usta Şubesi 11.93 TL. Teşekkür ediyoruz. Sezon başlangıcıdır Nevzat e, te- Nevzat Demir e, tesislerinde bütün personele döner ziyafeti vermek istiyormuş.
Demir
Herkese teşekkür ediyoruz.
çok sağ olsun.
Bu arada yıllardır Beşiktaş'a desteğini esirgemeyen ve bu anlamlı gecede bize Kanal D ekranlarını açan Demirören ailesine de teşekkürlerimizi tekrardan iletelim. Ve gecenin sonuna gele, gelirken artık son rakamları da açıklayalım.
Evet söylüyorum ve sonra da Sayın Başkanımızı ve Yönetim Kurulu'nu sahneye alalım. Coşkulu bir şekilde bitirelim gecemizi. Herkese de sonsuz teşekkürler. En küçükten en büyük bağışa kadar hepsi bizim için çok çok değerli. Şu anda da toplamda 156 bin SMS, 385 bin tişört karşılığı olan 80 milyon TL toplamış oluyoruz hep birlikte. Sağ olun, var olun. Beşiktaş'ın güçlü geleceği için muhteşem bir katkı olsun inşallah. Onun başlangıcı olsun. Buyurun efendim.
Evet. Sosyal mesafeli.
He, mesafeli bir şekilde.
Evet anlamlı bir geceydi. Ben şöyle geçeyim Yılmaz Bey'i de alayım. Yılmaz Bey.
Evet evet. Sosyal mesafe deyince bir arkalara gitti.
Hülya Hanım, Sergen Hocam.
Sergen,
Sizleri de alalım.
Hülya'cığım, Zafer'im gel.
Evet bu anlamlı gece oldukça kalabalık bir ekibiz. Şu anda az sayıda görüyorsunuz ama herkesin eline emeğine sağlık.
Katkısı olan herkese, bütün arkadaşlara, teknik arkadaşlara.
Umarız faydası olur. Ee, her takımdan e, katkı geldi. Bu da daha anlamlı olanıydı zaten bu gece için.
Evet. Ben kapatmayayım diye çıkmıyorum.
Ben de kapatmayayım. Şöyle geçelim. Böyle bir fotoğraf da vermiş olalım.
Haydi bakalım. Allah'a ısmarladık. Teşekkürler.
Herkese teşekkürler.
Sağ olun, var olun.